Oh, süper. Meramıza geldik. Evet. Yakın zamanda burada kan akıtılmış. Demek ki bir şeyler çıkmış. Şöyle bunu hazır tutalım. Tamam. Şöyle dursun da çantamızı koyalım. Evet arkadaşlar, herkese selam olsun. Balık Mevsimi kanalına tekrardan hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi süper bir meradayım. Bu meraya niçin geliyoruz biz? Shore jig yapmak için geliyoruz. Daha önce de burada videosunu yayınladığım iki tane avım var. Onlarda birisine yazılı almıştık. Diğerinde de sinarit almıştık. Almıştım daha doğrusu, o zaman tektim. Bugün yine tek geldim. Bakalım bugün kısmetimizde bir şeyler var mı? Bugün ağır bir takımla geldim. seksen yüz elli atarlı bir kamış. sekiz binlikte B G M Q var. Daiwa. Takımı ilk defa deneyeceğim. Gerekli olduğu zaman bakalım isteklerimizi karşılayacak mı? Tabii gerekli de olur mu bilmiyorum. <laughs> Ne kadar büyük balık bindiririz ya da balık bindirebilir miyiz? Onlar tabii meçhul. Geldik buraya. Bundan sonrası artık nasip kısmet. Saat üç buçukta e, tabii üç buçuğu biraz geçiyordu. İstanbul'dan çıktım. Direkt olarak buraya geldim. Şöyle koyalım kamışımızı, yeni olduğu için üzmeyelim. Evet, şimdi bakalım bakalım jiglerimizden ilk başta hangisini taksak iyi olur. Evet, jig takımımız burada. Şöyle Shimano Center Sardine var. Jackson Gallop vardı. Neredeymiş? Evet, şöyle bakalım. Evet, şunu takabiliriz. Bir de asistimizi çıkartalım. Evet, bunun üstündeki asisti kullanacağım. Bunu çıkartalım. Bu şekilde asist takıyoruz jiglere. Çiftli asist.
Evet, şimdi sıra geldi kamışımızdaki ringe bağlamaya. Takımın üstünde üç sıfır P E var ip olarak. Asist olarak da altmış libre asist var. Tabii bunları niye ben böyle kullandım? Hayatımızda bir tane büyük balık vurur. Biraz da olsun şansımızı arttıralım diye aslında. Yoksa başka hiçbir amacı yok. Daha ince takımlarla daha çok keyif alıyoruz. Orası ayrı. Büyük balık her zaman vurmaz. Küçüğü bir şekilde buluruz ama. Şöyle arkadaşlar bakın. Jig, çiftli asist, solid ring var. Liderin sonunda asistler de solid ring'e bağlı. Arada da bir tane halka var. Evet, bir de yan kamera yerleştirelim. Ondan sonra başlayalım. Bir beş dakika bir su falan içeyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok mükemmel bir yer ya. Ben bayılıyorum buraya. Diyorum yani. Heh. Oynaklar başladı. Su falan içseydik ya. O ne? Gelir gelmez işe mi başlanır? Şu montu bir çıkaralım en iyisi. Monta ihtiyacımız yok şu an. Hava güzel. Hava on derece civarı arkadaşlar. Aralık ayının on biri bugün. on ikisi olabilir, pardon, on ikisi. Ee, on iki Aralık iki bin yirmi üç. Parmaklığımızı da takalım şöyle. Bakalım bir ipi ıslatalım, öyle bir ara verelim o zaman. Bir on dakika atış yapayım. Bakalım gidiyor mu? Yavaştan çıkış yapalım önce. Evet. Güzel. Şu iplerimizi içeri alalım. Evet. Yakında indirmeyelim.
Bu oynaklar ne oynağı bilmiyorum ama yani kefal gibi bir şey olabilir. Yazılıya da hmm, yanıma kadar geldiler. Ne acaba bunlar? Görüyorsunuzdur herhalde önümüzde. Hop aldık. Bu ne? Aldım. <laughs> Ah, bıraktı. Tüh ya. Daha ikinci atışta aldık arkadaşlar. Tabi tasmalayamadık. Kalama açık kalmış. Niye böyle oldu şimdi? <coughs> O hoş olmadı ya. İlk vuruşu kaçırmak her zaman beni demotive eder ama neyse. Güzel gitti.
Tasmalayamadım işte, gördüğünüz kalama açıldı. Kalamayı da tam sıkmamışım ya. İyi sıkmıştım aslında ama. Neyse, hareket olacak gibi inşallah. Balık vurdu, oynak gitti. <laughs> Gidişin güzel, dönüşün de güzel olsun be hadi. Emeğimizin karşılığına bir tane şöyle kiloluk palamut ya da iki üç kilo arası torik. Benim zaten ilk toriğim olur öyle bir şey olursa da. <laughs> Daha önce palamut almıştık. Spinle aldık tabi. İstanbul'da. Ama torik şöyle iki kiloluk üç kiloluk olursa çok güzel olur. Yazılı da bir kilo üzeri bir şey gelirse o da güzel olur. İki sene önce burada bir kilo iki yüz gram gelen iki tane, işte üç tane balık almıştık. Birisini ben aldım, ikisini Badim Kerem aldı. Av Badim. Yani ilk ilk şorcik avımda ilk şorcik avımda balık almıştım. Daha sonra buraya beş ya da altı kere geldim ben. Bu altıncı olabilir. Bir tane sinarit aldım işte. Yani onun haricinde balık yok. Yani mera yakın değil tabii, uzak. Ne zaman balık çıkacak çıkmayacak çok da bilmiyoruz da bu meralarda. Eylül, Ekim, Kasım. Hadi bu sene havalar sıcak gitti. Aralıkta da olur diye o ümitle geldik. Geldim daha doğrusu tek başıma.
Evet. Geliş güzel ama boş. Dolu gel bir dahakine veya. Hadi be. Jackson Gallop. Uf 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 uf. Hop aldı. Aldı bu sefer be. Aa, kurtuldu ya. Uf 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 uf. Hop aldı. Aldı bu sefer be. Aa, kurtuldu ya. Nasıl kurtulursun ya? Bundan nasıl kurtulursun ya? Bayağı da getirdim. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Niye böyle oldu?
<laughs> Hah. Sağ tarafta oynak var. <laughs> Allah. Ağlayacağım şimdi. Ya daha sıfır Major Craft'ın asistini taktım ya. Allah. Nasıl böyle bir şey olabilir? Açıkta oynak var. Üçlü çarpmayı yine taktım arkadaşlar arkasına. Çok üzücü oldu ya. Hadi ilkini kaçırdık da ikinciyi kaçırmak pek hoş olmadı ya. Ha, bayağı da getirdim ya. Hayvan kalama aldı yani. Önümüzdeler. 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 Çıkın bir yerden ya. Hı hı. Gelin bakalım. Gördüm sizi.
Önümdesiniz ya, atlasanıza. Yine önümdeler. Hızlı geliyorlar. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hop aldı. Bu sefer aldı. Aldı. Hoppa. Bu kadar.
Kaç oldu ya? Evet şöyle. Evet güzel bir boy arkadaşlar. Bir kilonun üstünde. Bakın nasıl girmiş. Hani bu asist kurtuldu ya az önce. Bunun imkanı var mı kurtulmasını ya? Üçlü de girmiş. Güzel. Şimdi bunları heh. Evet şöyle çıkardım. Evet şöyle. Solungaçlarından. Evet. Boy bu. Evet. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Hop aldı. Bu sefer aldı. Aldı. Hoppa. Bu kadar.
Evet, şöyle solungaçlarından. Evet. Boy bu. Evet. Çok güçlü hayvan ya. Şöyle sıkı tutuyorum ki ona rağmen perişan etti beni. Şimdi şurada akıtalım. Evet, buraları artık koyulaş. Oh, önümdeler. Hop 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 hop. Önüme kadar geldiler ya.